Söz İstanbul'da programının sağlık bölümüyle karşınızdayız. Değerli izleyenler, yorgunluk, aşırı sinirlilik, yüksek tansiyon, depresyon, unutkanlık, konsantrasyon bozukluğu, kontrol edilemeyen şişmanlama gibi sorunlarınız varsa bunun nedeni uyku apnesi olabilir. Tedavi edilemeyen uyku apnesi on ila yirmi yıl içinde ciddi sağlık sorunlarına da neden olabiliyor. Bu rahatsızlık toplumda astım ve şeker hastalığı kadar sık görülüyor. Ancak tanısı konulamıyor. Bu nedenle gizli kalıyor. Bugün programımızda uyku apnesini, tanısını, tedavi yöntemlerini konuşacağız. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Yardımcı Doçent Doktor Ayça Özbal Koç'la. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, öncelikle uyku apnesi ile horlama arasında nasıl bir ilişki var? Bununla başlayalım. Oradan uyku apnesinin belirtileriyle devam edeceğiz.
Ee, horlama aslında hastalar yattıkları zaman, gece uyudukları zaman işte ağız içerisindeki yumuşak dokuların, boyun bölgesindeki yumuşak dokuların ve burun içerisindeki dokuların titreşmesinden kaynaklanan bir ses. Tabii ki çok uyarıcı bizim için horlama. Çünkü hastanın kendisini belki çok rahatsız etmediyse de, yani hasta kendi horlamasına uyanabildiği durumlar oluyor. Ama asıl etrafındaki insanları rahatsız ederek, eşini, aile fertlerini, okulda kalıyorsa arkadaşlarını, etrafında yaşayan insanları, hatta bazen üst komşuyu, alt komşuyu bile rahatsız ederek hastayı uyarıcı bir görev alıyor. Bu çıkartılan sesten kaynaklanan, yumuşak dokuların titreşmesinden kaynaklanan sese biz horlama olarak diyoruz. Horlama olarak nitelendiriyoruz. Genellikle doktora başvurma sebebi de hastanın ben horluyorum şeklinde oluyor. Yani bize başvurmalarına neden olan ses horlama sesi. Fakat horlama çok basit, masum. Hani belli bir yaştan sonra herkes horlar. İşte kilo aldım horluyorum şeklinde değil. Çok önemli bir hastalık olan ve sonuçları gerçekten tedavi edilmezse çok ciddi boyutlara ulaşabilecek, başka hastalıklara sebep olan tıkayıcı uyku apne hastalığı dediğimiz ya da e, Latince kökenli işte Osas olarak nitelendirilen hastalığın da önemli bir belirtisi.
Ee, sadece horlama mı uyku apnesinin belirtisi oluyor yoksa başka belirtiler de var mı?
E, aslında sorguladığınız zaman hasta bazen durumu o kadar kanıksamış oluyor ki size diğer şikayetlerinden bahsetmiyor bile ve sadece horlama şikayeti başvuruyor. Genellikle eşi veya işte dediğim gibi yakınları, arkadaşları hastanın doktora gitmesini sağlıyor. Siz hastayı sorguladığınız zaman evet horluyorum, ben zaten fark etmiyorum, ben sesten de rahatsız olmuyorum genellikle kendini ifade eder. Fakat sorduğunuz zaman ertesi gün uyandığında, yani kaliteli bir uyku ne diyoruz? Kaliteli bir uyku yedi sekiz saatlik kesintisiz bir uykudan bahsediyoruz. İyi, hoş, loş bir ortamda uyumasından, alkol, işte e, sedasyon veren ilaçlar kullanmadan yatmış ve dinlenmiş bir şekilde kalkmasını da beklerken hastanın, hasta kalktığında aslında uyumamış gibi kalkıyor. Çok dinlenmemiş bir şekilde uyanıyor. Ertesi gün yorgunluk belirtileri oluyor.
Bir toplantı sırasında veya durduğu pozisyonda, bazen çok sıkışık trafikte, arabanın içerisinde uykusu gelmeye başlıyor ve ara ara uyuklamalar başlıyor. Ertesi günkü performansı düşüyor. Kendini dinlenmiş, kaliteli bir uyku uyuyamadığı için sürekli yorgun hissediyor. Ee, bu Çernobil'deki kazanın bile uyku apne hastalığı olan bir kişi tarafından hani, e, ani bir uykuya dalma sonrası gerçekleştiği söylenir. Ertesi gün hasta kalktığı zaman hafif unutkanlığı oluyor. Düzgün ve kaliteli bir uyku uyuyamadığı için daha sinirli oluyor. Sürekli kilo vermeye çalışmasına rağmen kilo verememe durumu söz konusu oluyor. İlaç tedavilerine cevap vermeyen hipertansiyonu oluyor. Ertesi gün işte okulda veya iş yerinde performansında bozukluklar oluyor. Düzgün ve kaliteli uyuyamadığı için mide hastalıkları gelişebiliyor. Bazı insanlar cinsel fonksiyon bozuklukları gelişebiliyor. Sabahları olan baş ağrısı, ağız kuruluğu, kalktığı zaman yüzünün gözünün şişmiş olması da aslında tıkayıcı uyku apne hastalığının belirtileri. Fakat bunları genellikle hastalar kendileri çok fazla ifade etmezler ve siz sorguladığınız zaman ertesi gün dinlenmiş bir şekilde kalkıyor musunuz? Uyandığınızda kendinizi zinde hissediyor musunuz? Bir toplantı esnasında hiçbir iş yapmazken, sakin bir şekilde otururken uykunuz geliyor mu şeklinde sorguladığınız zaman ortaya çıkıyor şikayetler. Çocuklarda da, onu da hemencik söyleyeyim, çocuklarda da okul başarısında düşüklükler oluyor. Çünkü çocuk ertesi gün okula gittiği zaman kaliteli bir uyku uyuyamadığı için dersleri algılamakta, dersi takip etmekte sıkıntılar yaşıyor.
Şimdi belirtilere baktığımızda daha çok yakınları tarafından bu kişinin uyku apnesi hastalığı olup olmadığının fark edildiğini söylüyoruz.
Evet.
Kişi kendisi bunu nasıl fark ediyor? Çünkü hani belirttiğimiz gibi işte kilo alamama, yorgunluk, bunlar başka hastalıkların da belirtisi olabilir diyerek farklı bölümlere de gidebiliyor.
Evet. Evet.
Başka hastalıklar da çıkıyor mu? Yoksa uyku apnesi başlı başına mı bunlara neden oluyor?
Ee, uyku, uyku apne hastalığı başlı başına bir hastalık, semptomlardan oluşan bir hastalık. Ama aynı zamanda diğer hastalıkları da tetikleyen, diğer hastalıkların kötüleşmesine sebep olan, tedaviye cevap vermemesini sağlayan da bir durum. Çünkü uykuda vücudumuz kendini yeniliyor. Hormonlar salgılanıyor. İşte çocuklarda büyüme tetikleniyor. Bizde düzgün bir uyku, işte e, kalp sistemimizin kendisini yenilemesi, tansiyonun düzenlenmesine, e, beyin fonksiyonlarımızın düzenlenmesine, kan basıncımızın düzenlenmesine sebep oluyor. Tıkayıcı uyku apne hastalığı olan hastalar gece düzgün uyuyamadıkları için, kaliteli bir uyku alamadıkları için bu fonksiyonları tam olarak yerine getirememiş oluyorlar. Hasta kendisi, yani uyku apne hastalığında sadece horlama sesine kendi kalkan hastalar olduğu gibi hasta yattığı zaman sürekli sağa sola dönme ihtiyacı, aniden özellikle çok önemli olan apne dediğimiz işte aniden nefesin durması. Bazen yataktan sıçrayarak uyandığını kendileri de hastalar ifade ediyorlar. Nefesim durdu <gasps> diye uyanarak kalktım. Sanki ölüyormuşum gibi hissettim. İşte cama gittim, camı açtım. Bu tekrarlamaya başlıyor gece içerisinde. Veya eşi yanında uyurken veya çocuğun annesi babası çocuğun aniden nefesinin durduğunu, nefesi tuttuğunu ve aniden <gasps> diye bir derin nefes alarak tekrar nefes almaya başladığını fark ediyorlar. Hasta bu şikayetlerden doktora başvurduğu zaman bu hastaların genel olarak E, fiziksel özelliklerle de bazı şeyler dikkatimizi çekiyor. Özellikle işte boynu kısa olan, boynu geniş olan, kilo problemi olan erkeklerde daha sık görülüyor. Ama onun haricinde çok genç, spor yapan insanlarda da görülmüyor değil. Kadınlarda da özellikle Türkiye'de menopozdan sonra uyku apne hastalığının daha sıklaştığını, daha çok arttığını görmekteyiz. Ama her yaş grubunda, her insan profilinde de olabiliyor. Hasta şikayetlerini genel olarak düşündüğü zaman ben geceleri kaliteli uyuyamıyorum, ertesi gün yorgunum diyerek yani sadece horlama sesinden değil diğer şikayetlerle doktora tabii ki başvurabiliyor. Zaten e, kombine bir hastalık. Hı hı. Sadece bizim değil, göğüs hastalıklarının, nörolojinin üçümüzün beraber yürüttüğü bir hasta grubu, beraber ilgilendiği bir hasta grubu. Onun haricinde diğer bölümlerden de tansiyon ilacı verilip tansiyonu düzelmeyen ama geceleri düzgün uyumadığı fark edilen, diğer bölümlerden de işte kalple ilgili olabilir, ürolojik problemi olabilir, yönlendirilen hastalar oluyor.
Peki genetik olduğunu söyleyebilir miyiz? Neden ortaya çıkıyor uyku apnesi? Hani kiloyu e, söyledik.
Yani genetik kilo çok önemli bir faktör.
Hı hı.
Ağız yapısı, yani kulak burun boğaz olarak da bizim ilgi alanımız özellikle burun ve boğaz bölgesindeki anatomik problemlerden kaynaklanıyor. Aile bir yatkınlık olduğunu söyleyebiliriz ama yüzde yüz genetik bir hastalık demek çok mümkün değil. Ama aile içerisindeki bireyler eğer benzer şekilde besleniyorlarsa, genel vücut yapıları, vücut şekilleri benzer olduğu için birden fazla insanda görülme sıklığı veya annesinde babasında olup ilerleyen dönemde aynı yaşam tarzını devam ettiriyorsa onda da görülme sıklığı daha fazla olabilir tabii ki.
Vücut yapısında da e, vücut yapısının önemli olduğunu söylüyorsunuz.
Evet, çok önemli.
E, nasıl e, bir fiziksel yapı gerekiyor?
Ee, Kilo her zaman uyku apne hastalığının derecesini arttırır. Uyku apne hastalığı daha sonra bahsedeceğiz. Uyku testi denen bir testle tanısı konuyor.
Hı hı.
Eğer hastanın işte hafif, orta, ağır şeklindeyse ciddi kilo vermeyle bunun derecelerinin düştüğü bile saptanmış. Kilo her zaman bizim için büyük bir sıkıntı. Boyun etrafında, boğaz bölgesindeki yağ doku bizim için her zaman çok önemli. Yani hastaya sadece diyet yaparak bu işten kurtulursun diyemeyiz. Birincisi muhakkak diyet yapmalı ama yanında egzersiz de yapmalı. Hastanın boyun bölgesindeki kaslarını güçlendirmesi, genel olarak vücut direncini arttırıcı hareketler yapması bizim için çok önemli. Diğer önemli olan e, boynun kısalığı veya uzunluğu. Genel olarak hani çok uzun boyunlu yapılara sahip değiliz. Kısa boyunlu insanlarda uyku apne hastalığının görülme ihtimali çok daha yüksek. Tabii ki hani asıl bizim kulak burun boğazın konusu burun içerisindeki problemler, ağız içerisindeki problemler, boğaz yapısı ile ilgili bademcik yapısındaki ön-, önemler.
Hı hı.
Bunlar zaten kulak burun boğaz muayenesine geldiği zaman bütün uyku apne hastalığı olan hastalar rutin bir kulak burun boğaz muayenesinden geçirilip arkasından ayrıntılı kulak burun boğaz muayeneleri yapılıp bizden kaynaklanan bir sebep var mı? Bu hastaya cerrahi bir müdahale bulunursak fayda sağlar mıyız? Muhakkak değerlendiriyoruz.
Tabii en çok merak edilenlerden biri de burun içindeki etlerin uyku apnesine neden olup olmadığı.
Hı hı.
E, onlar alındıktan sonra e, rahatsızlıklar geçiyor mu? Bununla ilgili ne söylersiniz?
Ee, şimdi uyku apne hastalığında hani asıl tanı koyduran testten hemen bahsedeyim. Ondan sonra da e, kulak burun boğazla ilgili olan kısmı söyleyeyim.
Hı hı hı.
Polisomnografi isimli bir test var. Tüm dünyada uygulanan test bu. Hastanın bir gece hastanede yatmasını gerektiren ve artık evde de mobil şekilde de uygulanabilen formu var. Ama şu an hani altın standart hala hastanede e, özel yetişmiş bir uyku teknisyeni tarafından yattığı tüm zaman, uyuduğu tüm zaman boyunca sürekli izlendiği, kamera kayıtlarının alındığı, İşte beyin dalgalarının, oksijen değerlerinin, kan basıncı değerinin, E K G'sinin, E E G'sinin ve vücuttaki kas hareketlerinin tek tek bilgisayara yansıtıldığı çok özel bir test. E, altın standart bu ve gerçekten çok doğru sonuçlar veriyor. Bu teste sonu, tanı koyuyoruz.
Hı hı.
E, yurt dışında çocuklarda da yapılıyor bu test. Henüz Türkiye'de çok fazla yaygın değil. Çocukları işte belli bir saat hastanede yatırmak ve bu kadar elektrot bağlayıp test yapmak gerçekten de çok kolay değil. Ama erişkinlerde çok kolay. Hiç yerinizi yadırgamadığınız, çok rahatlıkla uyuyabildiğiniz özel bir merkez. Bizim de başkentin uyku merkezi oldukça güzel, çok konforlu, kendinizi gerçekten de evinizde hissedebileceğiniz şekilde döşenmiş, çok konforlu ve çok hijyenik bir ortam. Burada yapılan testin sonucuna göre hastalık sınıflandırılıyor. İşte basit horlama veya işte uyku apne hastalığı hafif, orta, ağır şekilde. Belli kriterleri var. Ee, özel e, bu konuyla ilgilenen doktor hanım Aylin Hanım var. Aylin Hanım testlerin sonucunu tek tek kendisi değerlendiriyor. Daha sonra kulak burun boğazla ilgili muayeneden geçtikten sonra hastaya ne yapılacağına karar veriliyor. Şimdi kulak burun boğazı, yani bizim konumuza geldiğiniz zaman burnunuzdan başlayıp akciğere kadar giden bir tüp sistemi diye düşünün.
Hı hı.
Bunu tıkayan herhangi bir oluşum uyku apne hastalığına yol açabilir veya olası bir uyku apne hastalığınızı daha ağır bir forma taşır. Hastayı rutin kulak burun boğaz muayenesinde burunda kemik eğriliği var mı? Yani hasta burnundan rahat nefes alabiliyor mu? Burnunda kemik eğriliği var mı? Burun içerisinde etler var mı? Burun içerisinde yer kaplayan bir oluşum var mı? Hasta geldiği zaman uyku apne hastalığı var. Çok ciddi. Test gerçekten kötü çıkıyor. Bir bakıyorsunuz muayenesinde hastanın gerçekten burun içerisi tamamen nazal polipozis dediğimiz burun içerisi etlerle dolu. Bu durumda hasta zaten burnundan nefes alamaz ve zaten bir basınç var. Yani bu hasta eğer bir cerrahi geçirirse, başarılı bir cerrahi sonrasında uykusu tabii ki rahatlayacak. Fakat polisomnografinin sonucu bize oldukça yardımcıdır. Yani bu hasta cerrahi sonrası tamamen yüz güldürücü bir şekilde bu hastalıktan kurtulur mu? Yoksa yine maske kullanması gerekir ama maskenin direnci daha mı az ayarlanır? Hasta daha konforlu bir şekilde ileride maskeden kurtulma şansı olur mu? Söylemek mümkün polisomnografi test sonucuna göre.
Hı hı.
Bizim rutin kulak burun boğaz muayenesinde burun içerisinde muayeneyi tamamladıktan sonra yine çok önemli olan hastanın ağız içi muayenesini yapıyoruz. Küçük dilinde, yumuşak damağında herhangi bir sarkıklık var mı? Bademciklere nefes almasını engelleyecek kadar büyük mü?
Dil kökü nasıl? Ağzını açtığı zaman bademcik dokusunu, küçük dilini, yumuşak damağını biz rahatlıkla görebiliyor muyuz? Ağız içerisinde arkadan, yani burnumuzdan aldığımız hava arkadan nazofarinks, daha sonra ağız içerisinde akciğerlerimize doğru ilerliyor. Burada herhangi bir tıkanıklık yapacak, herhangi büyük oluşmuş herhangi başka bir oluşum var mı muayenesi yapıyoruz. Ve bunları eğer cerrahi olarak toparlayabilirsek, çok çeşitli ameliyatlar var. Hani onlardan da biraz bahsedelim.
Hı hı.
Bunlarla biz hastanın bu burnundan aldığı nefesin akciğere kadar gitmesini sağlayan solunum yolu, üst solunum yolu sistemini açabilirsek bu hastaya faydamız ne kadar olur ayrıntılı olarak değerlendirebiliyoruz.
Peki tedavi ne kadar sürüyor? Tabii, e, hastanın yaş profiline, e, göre de değişiyor mutlaka.
Evet. Evet.
E, ama hani ortalama bir süre söylediğimizde ne kadar sürede tedavi oluyor?
Ee, bu, bu e, hemencecik böyle bir sihirli değnek deyip de hemencecik ortadan kalkabilecek bir hastalık ne, ne yazık ki değil. Hastalığın öncesi belli bir periyot geçirmiş oluyor. Hasta size geldiğinizdeki durumu çok önemli oluyor. Yani hasta size o an geldiği durumda, hangi durumda? Kilo vermesi, hayat şartlarını değiştirmesi, uyku standartını düzeltmesi hastaya ne kadar fayda sağlayacak? Polisomnografi sonucunuz ne düzeydedir? Çok ağır bir hastaya hani yapılacak cerrahilerden sonra tekrar bir maske tedavisi verdiğinizde belki de ömür boyunca maske tedavisini kullanmak zorunda kalabiliyor. Ee, çocuklarda e, belki daha yüz güldürücü sonuçlar alabiliriz. Onu da hemencik söyleyeyim. Geniz eti ve bademcik ameliyatı, yani geniz eti ve bademcik ameliyatı, eğer çocuğun uyku apne hastalığı, yani çocuk gece nefes alırken aniden nefesi duruyorsa, işte okul başarısında düşüklük varsa, apne bizim için çok önemli, her gece horluyorsa ve medikal tedavilerle düzelmediyse bu çocuk, o zaman geniz eti bademcik ameliyatı çocuklarda gerçekten çok yüz güldürücü, tamamen uyku apne hastalığını ortadan kaldıracak düzeyde faydalı olabiliyor. Çocuklarda daha şanslıyız ama erişkinler ne yazık ki daha kompleks yapılar. İşte kalp hastalıkları dediğimiz gibi, e, beyin fonksiyonları ile ilgili problemler hepsi kombine olduğu için tek bir tedaviyle hemen hastanın tamamen normal bir şekilde uyku apne hastalığından kurtulması çok fazla mümkün olmuyor. Bu uzun bir süreç ve düzgün her hastaya özel şekilde hareket etmek gerekiyor. E, yapacağımız cerrahilerle işte burun ameliyatı gibi, burun etlerinin küçültülmesi gibi, ağız içerisinde sarkan dokuların tekrar toparlanması. Bunun çok fazla yöntemi var. Hepsi uzun yıllarca yapılmış ve denenmiş yöntemler. Hangisi hastaya daha fayda sağlar? İşte çok büyük erişkinlerde bademcik gelirse almalı mıyız? Bazen gerçekten de ağız içerisinde yapılan cerrahiler, küçük dilin daha yukarıya kaldırması, ağız içerisinden yapılan uvulopalatal flap dediğimiz ameliyatlar hastalarda gerçekten de çok yüz güldürücü sonuçlar olabiliyor. Yani hafif düzeyde, pardon, hafif düzeydeki bir hastanın tamamen başka bir şey kullanmadan normal hale geçmesini, en azından bir üst seviyeden bir alt seviyeye geçmesini, hastanın rahatlıkla en azından yüzde seksen hastada tamamen normal hayata dönmesi sağlanabiliyor.
Evet.
Ama hasta kilo verecek tabii.
Peki belirli aparatlar var mı hastanın kullanması gereken?
Evet. Evet, şöyle, Ee, çeşitli aparatlarla, işte çeneyi öne doğru alan, biz kulak burun boğazdan bahsediyorum. Çeşitli aparatlarla, burun içi aparatlar çok etkili olmuyor açıkçası. Piyasada da değişik hani e, medikal dışında satılan, e, pazarlanan cihazlar var. Biz bunların çok kullanılmasının doğru olmadığını evet çok önermiyoruz.
Gece kullanılan cihazlar var.
Onun haricinde burun içindeki herhangi bir problem ve cerrahi düzelecekse bunun cerrahi olarak düzeltilmesini her zaman öneriyoruz. Onun haricinde ağız içi plak yöntemleri var. Bunlar bazen gerçekten de efektif olabiliyor. Mandi-, alt çenemizi biraz daha öne alan, işte diş hekimliğinin yaptığı cihazlar bazen hastada faydalı olabiliyor. Ama onun haricinde zaten uyku apne hastalığında asıl kullanılan cihaz, göğüs hastalıklarının özellikle işte denediği, belli basınçlarda ayarladığı C PAP denen bir cihaz. Eski cihazlar çok büyüktü. Yanınıza taşımanız çok mümkün değildi ama onlar artık çok küçüldü. Maskeler neredeyse bir gram, iki gram boyutlarına ulaştı. İşte ağzına maskesiyle beraber yatıp hasta gece boyunca maskeden belli bir oksijen basıncıyla nefes alıp yumuşak dokulardaki o direnci geçip daha rahat nefes alıp vermesini sağlıyor. Ve C PAP cihazıyla, P PAP cihazıyla hastalar çok daha rahat nefes alıp bu hastalıktan bazen beş yıl içerisinde tamamen cihazı bırakabilir hale geliyor. Bazen on yıl, bazen de zaten ömür boyu bu cihazı kullanmak zorunda kalıyor. Tamamen hastaya bağlı. Hastanın o anki uyku apne hastalığının düzeyi, kilo, endokrin fonksiyon bozuklukları tamamen hastanın o anki durumuyla, işte öncesinde cerrahi ihtiyaç var mı, yok mu, ne yapabiliriz tartışıldıktan sonra hastaya özel bir protokol belirlenip ona göre karar verilebiliyor. Siz hani yüksek yastıkla yatmak, onlardan da biraz bahsedeyim.
Hı hı.
Yüksek yastıkla yatmak, özellikle sırt üstü yatmamak, yan yatmak, hatta yurt dışı kitaplarda sırt üstü yatmak için özellikle sırta pimpon topu dikilsin gibi hani böyle esprili bir anlatım da vardır. Hasta hiçbir zaman sırt üstü yatmayacak. Her zaman yan yatmaya çalışacak. Uykudan önce özellikle alkol gibi, sedasyon veren ilaçlar, çaylar gibi maddeler çok fazla kullanmayacak. Yatmadan önce mümkünse üç dört saat boyunca yemek yemeyecek ki mideye e, iyice doluyken uyumayı hiçbir zaman önermiyoruz. E, yemekten sonra çok ufak tefek atıştırmalıklar yapılabilir. İşte yarım muz yemek gibi, bir bardak ılık çay içmek gibi, yani boş bir mideyle yatmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Temiz, alışkın olduğu, iyi havalanan bir odada yatmasını öneriyoruz hastaya her zaman. Daha kaliteli bir uyku alması için. Bu hastaların bunlar bütün yani tıkayıcı uyku apne hastalığı olan, basit horlaması olan hastaların genel olarak dikkat etmesi gereken şeyler.
Peki alerji tetikliyor mu? Hani temiz oda dediniz, onun için diyorum.
Evet. Evet. Temiz havalanan bir ortam önemli. Yani karbondioksit değerinin olup olmadığı önemli.
Örneğin ev akarları, halılar, bunlar da tetikliyor mu?
Hastanın evet, evet öyle. E, alerjik riniti olan hastalara zaten özellikle evlerinde hiçbir zaman halı, perde, ağır yatak örtüleri işte gibi şeyler kullanmamasını zaten özellikle öneririz. Bu hastaların da bu tarz şeylere dikkat etmesinde fayda var. Çünkü burun içerisinde alerjiye bağlı tetiklenen bir durum burun içerisinde ödemlenmesine, burun etlerinin iyice şişmesine sebep olup hastanın nefes almasını iyice zorlaştırıyorlar. E, burun tıkanıklığı olan hasta zaten tıkayıcı uyku apnesi hastalığı var veya adaysa hiç nefes alamaz hale geliyor. Bu sefer uyuması ve e, düzgün, kaliteli bir uyku uyuması iyice zorlaşıyor.
Peki, e, odadaki, e, ortam, e, kokuyla ilgili ortam da önemli mi? Örneğin, e, hangi deterjanın kullanıldığı ya da oda spreyi kullanılıp kullanılmaması önemli mi?
Evet. Oda spreylerini genel olarak hani çok fazla önermiyoruz.
Hı hı.
Ee, bunlarla ilgili hani yapılmış çalışmalar da var. İşte ilerleyen dönemde burun içerisinde iritasyon yarattığı, nazofarinks dediğimiz geniz bölgesinde iritasyon yarattığına dair e, elimizde belgeler de var. Odanın temiz bir şekilde havalandırılmış olması aslında yeterli. Odaya ekstra bir hani koku sıkmak, sprey kullanmak tarzında bir şey özellikle yatak odalarında çok fazla önerdiğimiz bir şey değil.
Hı hı.
Hatta çok fazla canlı çiçek de bulundurulmamasının işte, e, bakteri açısından besiyeri olabilme, dışarıdan ekstra bir madde şeklinde eve gelme şeklinde çok fazla hani çiçek türü şeylerin, koku tarzında şeylerin yatak odasında olmaması özellikle dikkat edilmesi gereken şeyler.
Tabii programımızın başında da söyledik, e, uyku apnesi belirtileriyle ilgili uykuda nefesin durması, solunumun durması gibi.
Evet.
E, bununla ilgili ne söyleyeceksiniz? E, bu da çok tehlikeli çünkü, e, tedavi edilmediği, e, şekil, tedavi edilmezse eğer ne gibi sıkıntılara yol açar?
Ee, aslında en çok bizi uyaran ve hemen hemen müdahale, mesela çocuklarda anne eğer apneden bahsediyorsa, çocuğum gece uyurken nefesi aniden duruyor, birden nefes almayı kesiyor ve daha sonra diyerek nefes almaya başlıyor diyorsa bu bizim için gerçekten en önemlisi. Yani apne. Erişkinlerde de genellikle eşler veya mesela yan odada annesi, babası veya kardeşleri. Hatta bazen hasta kendi fark eder. Aniden nefes alamıyormuş gibi olur. Birden derin nefes alma ihtiyacıyla hasta uyanır. Apne en önemli e, ne diyeyim, yakınma ya da semptom diyeyim.
Hı hı.
Bu bizim için çok önemli çünkü belli bir süre beyin ve bütün vücut oksijensiz kalıyor. Daha sonra hemencecik vücut savunması devreye giriyor ve hasta aniden sanki hani can havliyle olarak nitelendirebileceğimiz şekilde tekrar oksijen alarak tekrar solunum fonksiyon, tüm hayat fonksiyonlarını devam ettirmeye çalışıyor. Apnenin çok uzun sürmesi zaten hayatla bağdaşmaz. Zaten bu hastalarda da polisomnografide de en önemli ölçülen değerlerden bir tanesi apne. Hasta kaç defa apneye giriyor? Ya da hipopne dediğimiz daha kısa süreli nefes durmaları oluyor mu? O sırada apnenin ve hipopnenin ilerleyen dönemde çok ciddi kardiyak yan etkiler, beyin fonksiyon bozuklukları, dediğim gibi ürolojik cinsel fonksiyon bozukluklarına yol açtığı zaten saptanmış. Daha uzun süresi, hastanın çok daha uzun nefesini tutması. Eğer beyinle ilgili nörolojik bir problemi yoksa hemen hemen olası gibi bir şey değil. Çünkü vücut savunması hemen kendini toparlıyor. Diğer durumlarda da çok ciddi hasar bırakabilir. O yüzden apnesi olan hasta, yani eşinizin yanınızda uyurken aniden sıçrayarak <gasps> nefes alamayıp uyandığını fark ederseniz hemen hemencecik doktora başvurmanız gerektiğini anlayabilirsiniz.
Peki tedavi için herhangi bir yaş kriteri var mı?
Hayır, tedavi için herhangi bir yaş kriteri yok. Çocuklarda bahsettiğim gibi zaten anne babanın anlatmasıyla çocuklarda tanı koymak, muayene bulguları tanı koymak oldukça kolay. Erişkinlerde de polisomnografi sonrası her yaşta Yapılabilecek cerrahiler ve cerrahi dış tedaviler, yani C PAP tedavisi her yaşta uygulanabilir. Her yaşta yapılabilir.
Yani herhangi bir engel yok bu tedaviler için.
Hayır, hiçbir engel yok. C PAP zaten evinizde non-invazif bir cihaz. Hani daha çok göğüs hastalıklarının konusu, her yaşta, her konumda kullanabilirsiniz. Cerrahi müdahale gerekiyorsa ki cerrahi müdahalelerden de yüz güldürücü sonuçlar çok alınıyor. En azından bu cihazı kullanmak zorunda olsanız bile, yani cihazı kullanmanızı belki bırakmanızı ya da kullanmanızı engellemeyecek ama oksijen değerlerinin ayarlanması, makinenin daha hafif bir basınçla çalışması cerrahi olarak mümkün. O yüzden cerrahi seçeneklerimiz varsa cerrahi seçeneklerimizi muhakkak değerlendirmekte fayda var. Belirgin bir anatomik probleminiz varsa bunu cerrahi olarak düzeltmek mümkün. Bundan sonra eğer mecbursanız veya değerleriniz çok yüksekse o zaman C PAP tedavisi kullanıyorsunuz. C PAP tedavisi de her yaşta kullanılabilecek bir yöntem. Yine kulak burun boğaz ameliyatları da hemen hemen her yaşta. Tabii ki anestezinin belli bir riski var. Bunlar değerlendiriliyor. Hastanın genel durumu değerlendirilebiliyor. Eğer cerrahi için müsaitseniz her yaşta yapılabilecek yöntemler.
Peki uyku apnesi olan kişilerin özellikle hangi hususlara dikkat etmesi gerekiyor?
Uyku apne hastalığı olan insanlar ilk önce bunu fark etmesi gerekiyor. Yani böyle bir hastalığımız var ve bu ciddi bir hastalık. Yani sadece işte bizim e, komşumuz da horlardı, benim dedem de horlardı, bizim ailede herkes horlar şeklinde bunu normal bir şeymiş gibi kanıksamamak gerekiyor. Bunun için muhakkak bir şey yapılması lazım. Çünkü ileride araba kullanırken aniden uykunuz gelip trafik kazasına yol açabilirsiniz.
Hı hı.
Önemli bir cihaz kullanıyorsunuzdur. İşte e, çok dikkat etmeniz gereken bir durumdur. Aniden uykunuz gelir, uyuklayabilirsiniz. Servis şoförsünüzdür, yolda giderken çocuklar arabanızdayken uykunuz gelebilir. Veya çok dikkat gerektiren, ertesi gün çok aktif bir şekilde işinize konsantre olmanız gerekiyordur. Fakat siz bir türlü işinize konsantre olamazsınız. Yani sadece sağlıkla ilgili değil, size para kaybı, gün kaybı, iş gücü kaybı da yaratabilecek bir durum. Veya e, tansiyon probleminiz hiç düzelmiyordur. Kilo probleminiz hiçbir zaman düzelmiyordur. Sürekli kilo almaya devam ediyorsunuzdur ama kilo almanız her türlü yol deneseniz bile bir türlü engellenemiyordur. İlk önce böyle bir hastalığımız olduğunu kabullenip doktora başvurmamız gerekiyor. Doktora başvurduktan sonra yapılması gerekenler, size zaten bir algoritma var. Dünyanın her yerinde uygulanan. Rutin muayeneleriniz yapıldıktan sonra genellikle polisomnografi testi isteriz. Polisomnografi testini yaptırdıktan sonra hastalığınızın düzeyi nedir? Bunu karar vermek gerekiyor. Ve size önerilecek olan cerrahi bir müdahale veya maske kullanmasını kabullenip maske kullanmak veya cerrahi tedaviler ilk başta hastaya çok korkutucu gelebilir.
Hı hı.
Bunlardan korkmadan düzgün bir şekilde eğer algoritmayı izlerseniz, düzgün bir şekilde yolu takip ederseniz doktorunuzla beraber yaşam kalitenizin çok arttığını gerçekten fark edebilirsiniz. Ama size kalan düzgün şekilde beslenmek, sağlıklı beslenmek, akşam yatmadan yemek, muhakkak yememek, en az üç dört saat ara vermek, yapabildiğiniz kadar spor yapmaya çalışmak. Yani sadece diyetle değil, boyun etrafınızdaki yağ dokunun azalması, sadece egzersiz, yani sadece diyetle olmuyor. Egzersiz yapmak, daha sağlıklı bir şekilde yaşamak, o yattığınız yeri, ortam koşullarını, uyku saatlerinizi daha kaliteli o hale getirmek, belli saatlerde yatıp belli saatlerde kalıp kalkmayı bir alışkanlık haline getirmek en doğrusu.
Hı hı.
Peki, teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için, sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün toplumda en sık görülen hastalıklardan birini, uyku apnesini konuştuk. Tanısını, tedavi yöntemini konuştuk. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Yardımcı Doçent Doktor Ayça Özbal Koç'tu. Bir başka programda yeni bir konu ve konukla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.